Sevgili izleyenler, şu anda Yükselen Yapı Demir Döküm Bayi'deyiz. Bayi sahibi Mehmet İşleyen yanımızda. Sizi tanıyabilir miyiz Mehmet Bey?
Ben Mehmet İşleyen, Ceyhan doğumluyum. Yaklaşık 10 yıldır bu sektördeyim. Klima ve kombi üzerine demir döküm bayiliğimiz var.
10 yıldır bu sektörde olduğunuzu dile getirdiniz. Sektörü nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bizim sektörümüz ısıtma ve soğutma üzerine. Yazın klima işlerimiz oluyor genellikle. Kışın tesisat işlerimiz oluyor. Sektörümüz biraz zor bir sektör, hizmet sektörü olduğu için. Ama işimizde başarılıyız. Bir markamız var. Demir Döküm ana bayisiyiz Ceyhan'da. Markamıza güveniyoruz. Ürünlerimize güveniyoruz. Ürünlerimiz hep birinci sınıftır. Dünya genelinde isim yapmış bir markayız.
Vatandaşlar sizi neden tercih etmeli Mehmet Bey?
Hızlı hizmet verebiliyoruz, kaliteli hizmet verebiliyoruz. Ürünlerimize gerçekten güveniyoruz. Klimamız demir döküm olarak veya kombi olarak demir döküm markası bir dünya markası dediğim gibi. Biz arıza ve hizmet olarak hızlı bir hizmet vermekteyiz. Müşterilerimizi memnun edebiliyoruz. Bu konuyla alakalı Demir Döküm bize Türkiye genelinde ikincilik ödülü vermiştir. Müşteri memnuniyeti ödülü aldık. Yaklaşık 5 yıldır bu ödülü biz alıyoruz Demir Döküm'den. Ceyhan'da müşterilerimiz bizi bilirler ve tanırlar. Kimseyi mağdur etmeyiz. Fiyatlarımız da gayet uygundur. Bu şekilde hizmet veriyoruz. Bu şekilde bizi tercih edebilirler.
Yasuba Grup olarak 2014 yılında ticari hayatımıza başladık. Mehmet Kılıç olarak 1975 doğumluyum. Bingöl doğumluyum. 45 yıldır Ceyhan'da yaşıyorum. Ceyhan'ın bir parçası olmaktan gurur duyuyorum. Bütün iş hayatımı Ceyhan'da yapmak istiyorum. Bundan önce ve bundan sonrakileri de. Şu an bünyemizde 70 tane iş arkadaşımızla beraber çalışıyoruz. 4 tane şirketimiz var. Bunların ana şirketimiz hizmet sektöründe faaliyet gösteriyor. 51 tane şehirde yeni mağazacılık market zincirinin hem temizliğini hem de temizlik malzemesi tedarikçi firmasıyız. Türkiye'nin farklı 14 bölgesinde Depolarımız, araçlarımız ve çalışanlarımız mevcuttur. Mobil ekip olarak faaliyet göstermekteyiz. Aynı zamanda iç mimarlıkla ilgili bir inşaat firmamız var. Market zinciri ve iş yerlerinin iç dekorasyon işlerini yapmaktayız. Ceyhan'da bu oluşumu başlattığımızda insanlar bize neden Ceyhan diye sordular. Artık teknoloji çağında yaşadığımızı söyledik. Artık dünyanın çok küçük olduğunu bilincinde olan insanlar olduğumuzu söyledik. Ve biz Ceyhan'da bu başarıyı elde ettiğimiz için ayrı bir gurur duyuyoruz. Çünkü Ceyhan bizi biz yapan tüm değerleri bize veren şehrimiz ve bizim memleketimiz. İlkokulumuz, ortaokulumuz, lisemiz Ceyhan. Tek sevdamız Ceyhan. Bugün Ceyhan'da bu oluşumu başarmış olmanın kıvancını yaşıyorum her şeyden önce. Ve 70 arkadaşla büyük bir aile kurmanın gururunu yaşıyorum ve bunların aşağı yukarı 17 tanesi Ceyhan'da ikamet etmektedir. Daha sonraki hedeflerimizde bu sayının yükselmesini İslam konusunda daha yüzleri, hatta yüzlerin çok üstünde insanlarla iş arkadaşlığı yapmak hedefini koyduk kendimize. Yasuva'nın anlamı şu, 4 çocuk babasıyım. Çocuklarımın ilk harfini oluşturuyor. Evliyim, güzel bir hayatım var. Benim şunu önereceğim tüm gençlere. Hayal edin ve hayallerinizden asla vazgeçmeyin.
Tam Adana Televizyonu'ndan Vatandaş Konuşuyor programından hepinize iyi akşamlar. Ben EMSAL ABLAK. Vatandaş Konuşuyor programıyla Ceyhan'da gündemi takip etmeye, gündemi belirlemeye hız kesmeden devam ediyoruz. Bu hafta vatandaşlarımıza sivil toplum kuruluşlarının, odaların Ceyhan'a katkı sağladığını düşünüyor musunuz sorusunu yönelttik. Vatandaşlarımız bu konuyla ilgili nasıl yorumlar yapmışlar hep birlikte izleyelim. Ceyhan'da sivil toplum kuruluşlarının ve odaların Ceyhan'a katkı sağladığını düşünüyor musunuz?
Hiç düşünmüyorum. Vatandaş olarak düşünmüyorum yani. Ya her şeyde bir ortak bir şey olması lazım yani genelde. Yani taraf tutulmayacak. Yani benzer bir şekilde. Yani en azından ortam yani daha güzel olur o zaman. Ama taraf tutulursa şey olursa yani hiç bundan bir şey beklenmez yani.
Şimdi sivil toplum kuruluşları maalesef siyasetin arkasında kalmış bir insanlardır. Hiçbir zaman kendi başlarına bir hareket etmişlerdir. Şu anda Ceyhan'da kurulan sivil toplum kuruluşlarının hiçbirinin ismini bilmiyorum. Ben Ceyhan'da doğdum, Ceyhan'da büyüdüm. Ama maalesef Ceyhan'a hiçbir faydasını görmedim. Görmediğimde isimlerini de bilmiyorum daha doğrusu. Ama siyasetin arkasında durduklarını çok iyi biliyorum.
Şu anda yani çok fazla bir etkili olduklarını zannetmiyorum.
Ama yani en azından yaptıkları bazı çalışmalarla Ceyhan'a hizmet yapabilirler yani.
Olumsuz şeylerle ilgili.
Tabii ki, tabii ki. Yani şu anda gerekli bazı şeyler var Ceyhan'ın. Birçok sorunu var. Deprem özellikle şu anda Ceyhan bayağı bir geri durumda. Bu konuda biraz daha aktif olabilirler.
Düşünmüyorum. Hiçbir şey düşünmüyorum. Çünkü ben sadece hayvan hakları ile ilgili düşünüyorum. Hayvanlar barınaklarda perişan haldeler. Bir barınaklara bir o yetkililer, büyük o siyasi yetkililer kim olursa olsun gitsinler, bir baksınlar, etsinler, şu hayvanların bir halini bir görsünler. Benim hiç kimse umurumda değil. Sadece ben hayvanları düşünüyorum. O hayvanların o aç susuz o barınaklarda perişan halini görsünler.
Sadece Ceyhan'a değil, genel anlamda sivil toplum kuruluşlarının Türkiye'de çok etkili bir yaklaşım yok aslında açıkçası. Çünkü sadece aidatlar ve bunun üzerindeki paydalarla uğraşmaya çalışıyorlar. Çünkü sivil toplum kuruluşları isteseler hani kötü gidişatlara yön değiştirtebilirler.
Şu an için yeteri kadar olduğunu düşünmüyorum. Yetersiz kalıyor. Şu an Ceyhan'da ekonomik şartlarla birlikte Ceyhan'da yeterli kadar katkısı olduğunu kesinlikle düşünmüyorum.
Ne gibi katkılar bekliyorsunuz?
Bu Ceyhan için yapılması gereken yatırımlar serbest bölgeyle ilgili, enerji bölgesiyle ilgili Ceyhan'a aktarılacak odaların bu Ceyhan üzerindeki daha büyük iç alımlar konusunda diğer odalarla birlikte hareket ettiğini düşünmüyorum.
Yani düşünmüyorum. Mesela hayvanlarla ilgili olan kısımda bizim kendi mahallemizde de çarşıda da bir sürü sokak hayvanı var. Ve bazen rahatsız da olabiliyor insanlar bunda. Ben şahsen rahatsız olmuyorum ama korkan insanlar için olumsuz olduğunu düşünüyorum. Ve aşıları tam mı bilmiyoruz. Herhangi bir hastalık var mı onlarda bilmiyoruz. Bence ilgilenmeleri gerekiyor.
Evet.
Sivil toplum kuruluşlarının biraz daha sesini çıkarmasını isterim. Yani çıkarılan ses yetersiz.
Yetersiz.
Sadece Ceyhan Belediyesi'nin çalıştığını düşünüyorum ama bu kuruluşların herhangi bir katkı bulunduğunu düşünmüyorum.
Peki bu kuruluşların belediye ile birlikte çalışmaları gerekmiyor mu?
Evet, öyle gerekiyor. Bir an evvel belediyeye gidip belediye ile bu konuları konuşup birlikte hareket etmelerini istiyorum.
Hangi konuları?
Bu özellikle hayvan hakları konusunda.
Sivil toplum kuruluşlarının ve odaların Ceyhan'a katkı sağladığını düşünüyor musunuz?
Hayır, düşünemiyorum. Çünkü niye konu itibariyle baktığın zaman eğer şehrin nereye doğru yöneldiğini sivil toplum kuruluşlarının belirlenmesinden yana olduğumu ve o konu üzerinden ne çalışma yaptıklarını bilemiyorum. Evet, işte bu konu üzerinde diyorum. Yani baktığın zaman şehir planlamasındaki önerisi ne? Sistemi ne?
Bize ne verebiliyorlar, ne veremiyorlar? Bize önerdikleri nedir? Ceyhan için ne yapmamız gerektiğini düşünebiliyorsak eğer burada sistematik olarak hep birlikte çalışmamız gerektiğini.
Öyle değil mi? Ceyhan için herkes bir araya gelip elini taşın altına koyması gerekiyor.
Tabii şimdi burada baktığın zaman eğer sade belediye, odalar değildir. Önemli olan sanayi kuruluşlarını da beraber katabilmek ve bunu büyütebilmek önemlidir.
Tam Adana Televizyonu olarak daha önce de Ceyhan'ın sorunlarıyla ilgili programlar yaptık. Ve hepsinde gördüğümüz ortak sonuç Ceyhan'ın sahipsiz olduğu, çevredeki ilçelerden bile geride kaldığı gerçeğidir. Ceyhan'ın geleceği için vatandaşlarımız Ceyhan'daki sivil toplum kuruluşlarının, odaların, belediyenin ve diğer bütün resmi kurum ve kuruluşların bir araya gelerek daha çağdaş ve modern bir Ceyhan için elini taşın altına koyması gerektiğini dile getirdiler. Sivil toplum kuruluşlarının ve odaların Ceyhan'a katkı sağladığını düşünüyor musunuz?
Kesinlikle düşünmüyorum. İnsanlar kadar hayvanların da yaşama hakkı olduğu bir dünyada yaşıyoruz.
Kesinlikle yaşama hakkı kutsaldır. Her canlı için.
Yani evet, bu doğru bir karar değildi. Bunu sivil toplum örgütleri toparlanarak, yani bir uyanış sağlayarak onların haklarını sosyal medyayı sadece eğlence amaçlı kullanmamalıyız diye düşünüyorum.
Değil mi? Bir kamuoyu oluşturması gerekiyor en azından.
Bu sadece hani Instagram'da ona beğeni atmak, like atmakla çözümlenebilecek bir durum söz konusu değil.
Düşünmüyorum çünkü neden? Resmi kurumlar bile çok faydalı olamadıkları için sivil toplum kuruluşlarının bir şey yapacağını zannetmiyorum. Biraz daha özgür çalışabilmeleri, biraz daha ne bileyim ekonomik yönden biraz daha güçlü olmaları gerekir.
Değil. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bak şu sahil kesimleri, ben sahilden geliyorum şu anda. Sahil kesimlerinde hiçbir yerimiz kalmadı. Hep fabrika kuruluyor.
Bence yeterli değil. Yani ben Ceyhan'ımızın yani çok daha ileri seviyede, çok daha güzel şeylerle anılmasını, televizyonlara çıkılmasını, Türkiye'ye değil dünyaya duyurulmasını isterim yani. Ya bir kere şehirleşme olmalı. Yani Ceyhan gerçekten gitgide köyleşiyor. Yani inan ki ben bile o kadar yani bir milliyetçi olarak, yani buraya gönül vermiş birisi olarak göçmeyi düşünmüyordum bugüne kadar. Ama bundan sonra artık düşünüyorum. Çünkü hiç gelen gerçekten hiçbir şey yapmıyor ya, yapmıyor. Gerçekten kötüye gidiyor. Yani bir tek bu yol yapmayla, bir tek bu ne bileyim elektrik su döşemeyle olmuyor. Ya görüyorsunuz bak, bir dört yol, bir Tarsus ne kadar ilerledi ya. Ben üzülüyorum bir Ceyhanlı olarak.
Maalesef.
Valla düşünmüyorum. Yani gözlemliyorum, düşünmüyorum. Valla öncelikle esnafa destek olmalarını istiyorum. Seslerini duyurması lazım.
Vallahi ben aslında Ceyhan'a kimsenin katkı sağladığını zannetmiyorum yani. Çünkü Ceyhan sahipsiz yani.
Yok, hayır, düşünmüyorum. Şöyle düşünmüyorum. Yani bu kadar her yerde il ve ilçelerde normalde kaç tane insanlara herhangi bir şekilde aç olan insan var, olmayan var. Normalde bunların hiçbir
İhtiyaç sahiplerine ulaşılamadığını mı düşünüyorsunuz?
ihtiyaç sahiplerine ulaşılmıyor. Yani medya aracılığıyla ulaşıldığı söyleniyor. Televizyonda herkese bu şekilde biliyor ama ben ulaşıldığına inanmıyorum.
Düşünmüyorum.
Sizce yeterli değil mi çalışmaları?
Hiç değil hem de. Görünmüyor çünkü yok. Ceyhan sahipsiz duruyor. <laughs> Ceyhan'da çok eksik var.
Evet.
Ve bunu <clears throat> sen, o yapmasa ben yapmasa kim yapacak? Ceyhan sahipsiz kalıyor.
Koordineli bir şekilde çalışması gerekiyor, değil mi?
Tabii ki. Vatandaşın da bilgisi olacak, isteği olacak, onların da isteği olacak. Ortak bir şey olacak yine.
Hiçbir katkıları yok. Sadece para alıyorlar. Hiçbir işe de yaramıyorlar. Hiçbir zaman yanımızda da olmadılar.
Ne bekliyorsunuz? Beklentiniz ne?
Hiçbir şey yok ki. Ne işe yaradıklarını da bilmiyoruz. Sürekli çoğalıyorlar. Bir kredi çekecek olsak her yere para ödüyoruz. Niye ödediğimizi de bilmiyoruz ve sürekli anormal şekilde fiyatları yükseltiyorlar. Ne katkıları var, ne işe yarıyor Allah için bizi de bilgilendirsin.
Sivil toplum kuruluşlarının ve odaların Ceyhan'a katkısı olduğunu düşünüyor musunuz?
Yani çok düşünmüyorum. Açık söyleyeyim yani. Ceyhan'ın gelişiminden de yeterli değil.
Yeterli değil mi?
Kesinlikle yeterli değil.
Beklentileriniz neler bu konuda?
Daha fazla içinde olmaları yani. Ceyhan'a biraz katkı sunmaları.
Ceyhan'la ilgili, Ceyhan gündemiyle ilgili yeterince kamuoyu oluşturulduğuna inanıyor musunuz?
İnanmıyorum. Yani çok fazla inanmıyorum.
İnsanlar çok bu konuda bilgilendirilmiyor değil mi?
Kesinlikle. Kesinlikle. Ben çok çok gerisinde kaldığını düşünüyorum bir Ceyhan'ın. Bir Kadirli'den, Kozan'dan çok daha farklı yerde olmalıydı diye düşünüyorum. Bilmiyorum, ben 20 yıldır buradayım.
Ya şimdi duyumlarımız var tabii, katkıları var. İlla ki var yani.
Ne gibi projeleri var?
Ya ben projeleri var yani. Ha, pek takip etmiyorum ama ben duyumlarıma göre.
Sivil toplum kuruluşlarının ve odaların kuruluş amacı halkın ve toplumun sorunlarıyla ilgili halk ile yetkili makamlar arasında köprü olmaktır ve kamuoyu oluşturarak halkı bilinçlendirmektir. Vatandaşlarımız Ceyhan'da sivil toplum kuruluşlarının maalesef yetersiz kaldığını yorumlarında dile getirdiler. Bizi izlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Bu hafta da programımızın sonuna geldik. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.
Yasuba Grup olarak 2014 yılında ticari hayatımıza başladık. Mehmet Kılıç olarak 1975 doğumluyum. Bingöl doğumluyum. 45 yıldır Ceyhan'da yaşıyorum. Ceyhan'ın bir parçası olmaktan gurur duyuyorum. Bütün iş hayatımı Ceyhan'da yapmak istiyorum. Bundan önce ve bundan sonrakileri de. Şu an bünyemizde 70 tane iş arkadaşımızla beraber çalışıyoruz. 4 tane şirketimiz var. Bunların ana şirketimiz hizmet sektöründe faaliyet gösteriyor. 51 tane şehirde yeni mağazacılık market zincirinin hem temizliğini hem de temizlik malzemesi tedarikçi firmasıyız. Türkiye'nin farklı 14 bölgesinde depolarımız, araçlarımız ve çalışanlarımız mevcuttur. Mobil ekip olarak faaliyet göstermekteyiz. Aynı zamanda iç mimarlıkla ilgili bir inşaat firmamız var. Market zinciri ve iş yerlerinin iç dekorasyon işlerini yapmaktayız. Ceyhan'da bu oluşumu başlattığımızda insanlar bize neden Ceyhan diye sordular. Artık teknoloji çağında yaşadığımızı söyledik. Artık dünyanın çok küçük olduğunu bilincinde olan insanlar olduğumuzu söyledik. Ve biz Ceyhan'da bu başarıyı elde ettiğimiz için ayrı bir gurur duyuyoruz. Çünkü Ceyhan bizi biz yapan, tüm değerleri bize veren şehrimiz ve bizim memleketimiz. İlkokulumuz, ortaokulumuz, lisemiz Ceyhan. Tek sevdamız Ceyhan. Bugün Ceyhan'da bu oluşumu başarmış olmanın kıvancını yaşıyorum her şeyden önce. Ve 70 arkadaşla büyük bir aile kurmanın gururunu yaşıyorum ve bunların aşağı yukarı 17 tanesi Ceyhan'da ikamet etmektedir. Daha sonraki hedeflerimizde bu sayının yükselmesini İslam konusunda daha yüzleri, hatta yüzlerin çok üstünde insanlarla iş arkadaşlığı yapmak hedefini koyduk kendimize. Yasuba'nın anlamı şu, 4 çocuk babasıyım. Çocuklarımın ilk harfini oluşturuyor. Evliyim, güzel bir hayatım var. Benim şunu önereceğim tüm gençlere. Hayal edin ve hayallerinizden asla vazgeçmeyin.
Sevgili izleyenler, şu anda Yükselen Yapı Demir Döküm Bayi'deyiz. Bayi sahibi Mehmet İşleyen yanımızda. Sizi tanıyabilir miyiz Mehmet Bey?
Ben Mehmet İşleyen, Ceyhan doğumluyum. Yaklaşık 10 yıldır bu sektördeyim. Klima ve kombi üzerine demir döküm bayiliğimiz var.
10 yıldır bu sektörde olduğunuzu dile getirdiniz. Sektörü nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bizim sektörümüz ısıtma ve soğutma üzerine. Yazın klima işlerimiz oluyor genellikle. Kışın tesisat işlerimiz oluyor. Sektörümüz biraz zor bir sektör, hizmet sektörü olduğu için. Ama işimizde başarılıyız. Bir markamız var. Demir Döküm ana bayisiyiz Ceyhan'da. Markamıza güveniyoruz. Ürünlerimize güveniyoruz. Ürünlerimiz hep birinci sınıftır. Dünya genelinde isim yapmış bir markayız.
Vatandaşlar sizi neden tercih etmeli Mehmet Bey?
Hızlı hizmet verebiliyoruz, kaliteli hizmet verebiliyoruz. Ürünlerimize gerçekten güveniyoruz. Klimamız demir döküm olarak veya kombi olarak demir döküm markası bir dünya markası dediğim gibi. Biz arıza ve hizmet olarak hızlı bir hizmet vermekteyiz. Müşterilerimizi memnun edebiliyoruz. Bu konuyla alakalı Demir Döküm bize Türkiye genelinde ikincilik ödülü vermiştir. Müşteri memnuniyeti ödülü aldık. Yaklaşık 5 yıldır bu ödülü biz alıyoruz Demir Döküm'den. Ceyhan'da müşterilerimiz bizi bilirler ve tanırlar. Kimseyi mağdur etmeyiz. Fiyatlarımız da gayet uygundur. Bu şekilde hizmet veriyoruz. Bu şekilde bizi tercih edebilirler.